ABC üçgen, A noktası, B noktası ve C noktası verilmiş. Üçgenin köşe noktaları. BD doğrusunun denklemi. Aslında BD kenarortaydır. Kenarortayın denklemini istiyor. Peki geçtiği nokta biliyorum zaten. Sadece eğime ihtiyacım var. Bunun için bir noktaya daha ihtiyacım var. Onu da kolayca bulabilirim. Çünkü D noktası A ve C'nin orta noktası. C'nin koordinatları nasıl bulunur? X'leri topla 2'ye böl. Yani eksi 3'te 1'i topladım. Eksi 2. 2'ye böldüm. Eksi 1. X değeri eksi 1. Sonra y'leri topla 2'ye böl. 6 ile 2'yi topla 8. 2'ye böl 4. O zaman eksi 1 4 noktasından da geçiyor. O zaman eğim BD'yi bulalım. Nedir? Y'ler farkı bölü x'ler farkı. Nereden başlayalım? 4'ten başlayalım mesela. 4 eksi 4. Ha, güzel. 0 çıktı. Bölü eksi 1 eksi 0. Eğim 0 çıktı. Eğim 0 çıktıysa bu x eksenine paraleldir. Zaten cevapların hepsi öyle. Pekala. O zaman geçtiği nokta olarak 0, 4'ü de alabilirim. Eksi 1, 4'ü de alalım. 0, 4'ü alalım. Formülümüz neydi? Y eksi 1, y eksi y1, eğim çarpı x eksi x1. Bir noktası ve eğimi bilinen doğru denklemi. Geçtiği nokta olarak 0, 4'ü alıyordum. Y eksi 4 oldu. 0 çarpı x eksi 0. Burası zaten 0 oldu. Y eksi 4 olduğuna göre öbür tarafa atarsam y eşittir 4 doğrusuymuş. İstenen denklem. Doğru cevap D seçeneğidir.